Kelimeler de sarılır mı insanın aciz bütünlüğüne? Sarar mı güçlü kollarıyla güçsüz bedenimi? Avurtları çökmüş yanaklarımdan yaşlarımı silip boynumdan öper mi beni kelimeler? Şavkın parlak buğusunda saklı bir kedi vardı sanki. Bağıra bağıra göz kapaklarıma gelmişti ve ağırlığını kirpiklerime konduruvermişti. O pazartesi sabahı. Karanlıktan gözlerimi kör eden deli bir pazartesi sabahı. Ben deliremediğim için delirmişken, o ardına bakmayan bir oyuncak gibi çocukken özenle kurduğum beşikte sallanıyordu. Oysa ben gölge oyununda sessiz bir kuğu gibi dans etmeyi bırakıp yaprak hışırtılarının acısını çalmalıydım. Güz şiirindeki ezgisini. Gece doğurmuştu da yavrularını bana bırakıp gitmişti sanki. Gecenin kaç evladı vardı ki o gece sahi? Koyuluk, lügatlarda yar edinememiş de kendine, gelmiş benim kucağımda susmuştu. O pazartesi sabahı. Koynumda bir koyun gibi yatıyordu. O koyun ki kuzularının sessizliğini yüreğime bir balon kondurup gitti. Lakin beni asıl deli eden hayallerimi karşımda görünce gerçekleşmemiş miydi? Yoksa beni asıl üzen onların gerçekleşmemesi miydi? İçimdeki o kuvvetli hakikatin hayallerde barındığını bildiğim halde belki de hep vurdum duymaz davrandım. Ya da davrandık. Lakin bilirdim. Yolumuzun sonu hep ona varacaktı. Biz vazgeçmedikçe. Biz vazgeçmedikçe. Bilirdik elbet. Yolumuzun sonu hep ona varacaktı. Mutsuz ölmek istemiyorum diye güçlü bir nefes üflediler. Bütün hayaller.
Omzumun üstüne beyaz, nahif ama ağır bir kuş tüyü konuvermişti. Ben de mutsuz ölenlere ihanet ediyor hissine kapılıp ağladım bütün sabah. Hepsinden tek tek özür dileyip etek uçlarında diz çökmek istedim. Onlar da benim gibi mutsuz ölenler için ağlamışlar mıydı yoksa? Sahi, gelinciklerin gözyaşları yağmurlar yağınca görünmez miydi? Bir çare. Yalvardım ölenleri öldüren bütün ölümsüzlere yuva sinsilikler deposunda. Ölenleri niçin duyamadık diye. Sonra önümdeki kitap ses etti. Ben buradayım ya diye. Elinden öpüp alnıma koydum şiirleri. Kocaman bir saygım vardı onlara. Ve olacaktı da. Kocaman. Bütün çocuklar için en büyük demek değil midir ki? Ben de bu yüzden işte. Kocaman seviyordum şiirleri. Çocuklar gibi. Belki de değildir dedim. Çocukluğuma sormalıyım belki. Bütün gelincikler aslında kuşlara meftundurlar. Saçları kahverengi toprağa her değdiğinde kan akar acı acı gözlerinden. Ve onlar o anda ne yapsalar fazla gibi gelir. Ve ne yapmadıysalar eksik kalır her şey. Gelincikleri çocuklar da koparır. Düşer saçları tel tel, kırmızı kırmızı. O halde niçin susar bütün insanlık? Açmak için yağmuru mu beklersiniz dedim. Solmuş çiçek ezgisine. Çiçeğim ben. Solarım da, açarım da dedi. Sahi, solduktan sonra açmak değil miydi elzem olan? Evet dedi çiçek. Sahi, gelinciklerin gözyaşları yağmurlar yağınca görünmez miydi?